Merhaba çocuklar. Kaç gündür evde kapalısınız. Canınız sıkılmıştır tabii. Ama inanın canı tek sıkılan siz değilsiniz. Her canlı sıkılır. Hatta cansız sandığımız varlıkların bile canı sıkılır. Bundan 10 yıl kadar önce arkadaş çocukları için canı sıkılan mini minnacık bir dalgacının masalını kaleme almıştım. Şimdi size bu masalı okumak istiyorum. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Dalgacıkla Yakamozun Masalı. Hazar mi desek, Adalar Denizi mi, yoksa Hint Denizi mi? Zamanlardan bir zamanda, denizlerden bir denizde bir küçücük dalgacık yaşarmış. Bu küçücük dalgacığın yaşamı pek tek düze, pek can sıkıcıymış. Gün gelmiş kayalara çarpıp parçalanarak köpüklere bölünmekten, sonra da bu köpükleri toplayıp yeniden dalgacık haline gelmekten yorulmuş. Dünyanın herhangi bir köşesinde hiçbir iş yapmadan dinlenebileceğim bir yer olmalı diye geçirmiş aklından. Düşündükçe dinlenmek, uzaklara gitmek isteği dayanılmaz hale gelmiş. Çok eskiden okuduğu bir masalı hatırlamış. Aradığı yeri denizlerin dibinde bulacağından emin, eski dostu Kaptan Nemo'ya koşmuş. Kaptan Nemo ne yazık ki artık yaşamıyormuş. Ama dalgacık hiç kimsenin bilmediğini, kaptanın denizaltısının büyük volkanik patlamadan sağ çıktığını biliyormuş. Bir koşu Nautilus'e gitmiş. Denizler üstündeki hayatından çok sıkıldığını, artık dinlenmek istediğini söyleyerek kendisini denizlerin dibine indirmesini rica etmiş. Nautilus, Kaptan Nemo'nun hatırına dalgacığın bu ricasını kırmayarak onu tam 20.000 fersah derinliğe indirmiş. Masal biraz uzunca çocuklar, tahmin edebileceğiniz gibi dalgacık burada da sıkılmış, biraz da korkmuş. Can havliyle tekrar denizin üstüne çıkmış. Bundan sonrası oldukça maceralı. Nihayetinde dalgacık mavi balinanın, ay ışığının ve bir yunus balığının yardımıyla ıssız, sakin bir koya gelmiş. Devamını kitaptan okuyalım isterseniz. Gökyüzü, yıldızlar o kadar yakın, kumsalda dans edip duran deniz canlıları o kadar ışıltılı, mercan kayalarının çevrelediği bu zümrüt koy, akşam karanlığına rağmen o kadar aydınlıkmış ki, dalgacık aşka gelip haykırıvermiş. Cennet, cennet dedikleri burası olmalı. Burası cennet. Kumsala çıktığı andan itibaren mercan kayalarının arasında gizli bir mağaradan dalgacığı izlemekte olan mavi balina, uzaklara gitmeyi göze alan dalgacığın cenneti hak ettiğini düşünmüş. Yola çıktıkça, demiş yanı başında duran yavrusu Benekli'ye, içimiz zenginleşir, yeni yerler bulur, yeni birikimler ediniriz. Şeytan minarelerinin dansı dalgacığın hakkı küçüğüm. O kendi cennetini buldu, bu cenneti hak etti.
Sudan çıktıktan sonra da dans etmeye devam eden şeytan minarelerini, püskülleri kırmızı mercan balıklarını, altın renkli kumlarıyla kendisini ağırlayan o küçük koyu hiç unutmamış Dalgacık. Aklına her geldiğinde gözleri ışıklanmış, içi sevgiyle dalgalanmış. Aradan binbir dalgacık ömrü kadar uzun zamanlar geçmiş. Bizim çok sonraları yakamoz dediğimiz şey dalgacığın gözlerindeki o ışıkmış. Aradığınız yeri bulmak için cesaretle yola çıkmaktan hiç vazgeçmeyin çocuklar. Kaf Dağınız yüze, yolunuz aydınlık olsun.